Yani
Likes ve dislikes. Yani likes ne demek?
Beğenmek.
What's the meaning of likes? Like, what does it mean?
Beğenmek.
Yes. Love.
Sevmek.
Sevmek. I am crazy about. Fond of. Can you give me an example about be fond of? Sister. Okay, what else? Who wants to say another example?
Cümle.
Yes. Başka bir örnek verin.
Buraya da verelim.
Hocam.
Evet.
Mavi. Bizim tavşan renk mavi. Daha
Valizi. Ağacının altına. Altına. Ne gelecek?
B Z E.
U. U. Güzel. Vızıltıyı. Vızıltıyı.
Al fark etmez. Bu sorun değil. Yeni aldılar zaten. Var. Abla 6 tane alayım. Bozuk olsun diye vereyim ya. Yok yok, o değil. Ben bozuk verdim zaten ablaya da. Parayı verdim. Yemeğe karıştırdı yani ondan dolayı.
Aynen. Evet.
Hadi kolay gelsin.
Tamam.
Her gün gelecek, evet, hafta içi.
Hadi gidelim. Gel. Bak bak.
Al ablacığım.
Vahap Bey olsun, daire başkanlarıyla olsun bizim diyalogumuz çok güzel. Hakikaten bize çok olumlu ve pozitif yaklaşıyorlar. Yaklaşık 15-20 senedir mahallemizde yapılmayan öncelikli temel işleri yaptı. Bunları mesela bize bağlı sanıyorum 4 tane caddemiz var. Bu caddelerin hepsini yani sil baştan asfaltından tutun, orta refüjünden tutun, kaldırımından tutun, aydınlatmasından tutun Vahap Bey bununla ilgilendi. Ve en kötüsü de bizim yaklaşık geriye dönük bir 10 sene Gibi bir zaman zarfında bizim sularımız ikinci kata falan çıkmıyordu. Yani ikinci, üçüncü kata çıkmayan sularımızı başkanımızla yaptığımız görüşmeler sonucunda zannediyorum 32-34 kilometre boru hattı döşeyerek mahallemize suyumuzu getirdi. Şu an yani 4-5 kata varan şekilde suyumuz çıktı. Bunun yanı sıra Sayın Başkanımız mahallemizde buranın asfaltının hepsini de komplesini yeniledi. Tabii o da yani dediğimiz bu 10 seneden beri gelen bir sıkıntıydı. Belki 15 seneden beri gelen bir sıkıntıydı. Başkanımız bunları çözdü. Başkanımız gene şunu söyleyeyim. Mahallemizde gene bizim talebimiz üzerine şey yaptı. Kurs yeri açtırdı bize. Ben ara sıra da Sayın Müdürümüzle görüşüyorum. İlişkilerimiz de var. Yani çok güzel. Özellikle vatandaşlarla konuştuğumuzda da dershane ile ilgili pozitif söylemleri var, güzel beğenileri var. Tekrar da başkanımızı gene aday olmasını ve kazanmasını istiyorlar. Yani bu tabii kendisinin bireysel çabasıyla, yani ekibiyle olan bir iş. Biz de memnunuz, muhtar olarak memnunuz. Yani vatandaş şurada şu ayrımı yapmıyor. Yani siyasi bir ayrım yok. Bize başkanımız hizmet ediyor ve biz arkasında duracağız tarzında. Ben de bunu ara sıra söylüyorum, konuşuyoruz. Yani daha önce negatif bakan, olumsuz bakan kişiler bile şu anda bu başkan bize bunları bunları yaptı tarzında. Yani bunlara bir yönelimi var. Bunu sezebiliyoruz, evet.
Vahap Seçer'e bizzat teşekkür ediyorum, ilgileniyorlar. Tüm mahalle ara sokaklarının tamamını asfaltlayıp çizgilerini bile çekti. Çamurdan geçilmiyordu her taraf. Yağmur yağdığı zaman kocaman çukurlar oluşuyordu, araçlar hasar görüyordu. Yani düşünün bir tarladan asfaltlamaya geçiliyor. Ya gerçekten çok rahat ettik. Şimdi pırıl pırıl bütün sokaklar. Mahallenin tamamına sahip çıktığı için böyle bir hizmet görmedik daha doğrusu. Onun için çok çok teşekkür ediyorum. Her tarafımız pırıl pırıl, asfaltlar, sokaklar, her taraf pırıl pırıl. Bunun için Vahap Seçer'e çok teşekkür ediyorum.
Daha önceden Çilek Mahallesi, Abdi İpekçi Caddesi olsun. Yani bundan 10 sene önce, 15 sene önce bitik bir haldeydi. Yani perişan bir haldeydi. Altyapı çalışması yoktu. Ondan sonra asfalt sorunu, yağmur yağdığı zaman mahalleye çamur, su, sel birikintisiyle doluyordu. Yani halk bayağı bir perişan haldeydi. Sağ olsun Vahap Seçer'in gelmesiyle Çilek Mahallesi, yani Abdi İpekçi Caddesi olsun birçok şey hayat buldu diyebilirim kendisi için. Yani çalışmalarından dolayı kendisinden bayağı bir memnunuz. Yani büyükşehirin yanımızda olduğundan böyle güvende hissettiğimiz olduğu zamanlar da var.
Yani kendisi baya bir bakım yaptı buraya. Altyapı çalışmasından olsun, ulaşım. Ondan sonra yani Çilek Mahallesi büyükşehirle hayat buldu diyebiliriz. Mesela sabah mahalleye gelen bir ekmek bir çorba kampanyası var. Yani sabah işçilere dağıtılan sıcak çorba. Bununla ilgili birçok vatandaşlarımızın da kendisine teşekkür ettiğini, hatta annemin bile teşekkür ettiğini söyleyebilirim. Şimdi normalde mahalle mutfağından yararlanan biri olarak kendisi için bunun için çok teşekkür ederim. Çünkü baya bir bize katkı sağladığı için yani ekonomik olarak baya bir etkisi var bize. Çünkü mahalle baya bundan etkili bir şekilde memnun. Yani 6 liraya bir porsiyon yemeğin neredeyse imkansız olduğunu söyleyebilirim. Yani bir ekmeğin 7,5 lira olmasına rağmen 6 liraya bu hizmeti gerçekleştirmesi gerçekten çok güzel bir şey.
Kanalizasyon desen MESKİ çok süper bir devrim yaptı. Çayda, çilekte, özgürlükte yani gerçekten bu bir devrimdi yani. Bunu kimse inkar edemez. Her yağmurda yüzlerce ev su altında kalıyordu. İnsanlar çok mağdur oluyordu. İlk başta birkaç tane sokağa yağmurlama hattı döşedik. Su borularımızı yeniledik. Daha önce birinci kata bile zor su çıkıyordu. Şu anda dördüncü, beşinci katta çok iyi bir şekilde su çıkıyor. Çok güzel bir suyumuz var. Onun dışında Sayın Başkanım Vahap Seçer Özgürlük Mahallesi'ni, yani olmayan bir şey bize hediye etti. Sağ olsun, çok güzel bir kurs merkezimiz var. Burada şehire, çarşıya yahut da özel okullara ihtiyaç doyurmadan bu ihtiyacımızı giderdi. Hemen mahallemde çok güzel bir kurs merkezi sağ olsun. Onun için de kendisine sizlerin aracılığıyla teşekkür ediyorum. Yani o da bir devrimdir. Gerçekten yani bunları düşünürseniz bunlar 100 yılda yapılmayan şeylerdir. Ulaşımda çok güzel başarıları var. Vahap Başkan geldiğinden bu yana da çarşıya, şehir hastanesine, fakülteye, buradan 7-8 hat çalışıyor şu anda. İstediği yerde, istediği yere rahat bir şekilde gidebiliyor. Bu da çok güzel bir şey vatandaş açısından, belediye açısından, yani ciddi bir sorundu. Onu gerçekten Vahap Seçer, daha doğrusu Ulaşım Daire Başkanlığı bunu halletti.
Tabii fark çok var tabii şu anda mesela daha öncelerden su basardı mahalle, insanlar mağdur olurdu. Evin yarısına kadar su basardı. Alt kanalizasyonu yapıldıktan sonra tabii ki insanlar rahatladı. Su basmıyor artık. Hani insanlar mağdur olmuyor. Kış günü en azından eşyaları ıslanmıyor. Bunlar çok güzel şeyler yani. Özellikle bu taraflar mahalledeki insanların çoğu ya hambalık yapar ya bahçeye gider. Bu tür mutfaklar bugün bu tür şeyler insanlara sunması çok güzel bir şey. En azından insanları rahatlatır. İnsanlar bahçeye gidiyor iş olursa. Ya da depoda hambalık yapıyor, buraların çoğunluğu öyle. Bu kadar güzel bir şey olur mu? 6 milyon, 8 milyon gibi bir imkan sağlıyor insanlara. Çok güzel bir şey. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Yan kesim insanların bütçesi çok zayıf. Bugün bir söz misali kendimden bahsedeyim. Ben gidip günlük 500 milyona çalışan biriyim. Bir kurs bugün 10-15 milyar para. Benim aylığım evime yetmez ki ben kursa göndereyim. Ama bu tür şeyleri daha çok fazlalaştırırlarsa daha güzel olur. Şu anda da güzel. Tabii insanlar faydalanıyor, gençlerimiz faydalanıyor. Gidiyorlar, kurslarını görüyorlar. Her türlü imkanlarından faydalanıyorlar. Çok güzel şeyler. Hani bunları daha çok daha çok hani bir değil de iki üç olmasını isteriz. Daha çok insan faydalansın.
Başkanımız bu mahalleye geldiğinden beri yol çalışmalarında olsun, hizmet binalarında olsun, özellikle taziye evlerimiz olsun. Yani insanlara buradaki yani halka bayağı bir faydası olmuş. Yani insanlar o geldiğinden beri çalışmaları yani bayağı, yani söylememe gerek yok yani insanlara, yani yolda bakarsanız her şeyi fark edersiniz zaten. Mahalle eskisinden 1000 kat iyidir yani şu anda. Eskiden köy gibiydi. Şu anda gerçekten mahalle olmuş yani ya. Eskiden köyden farkı yoktu yani buraların. Buralarda hep kanal, su doluydu yani buralar. Buralar hep asfalt oldu. Bakın park var, çocuklar oynuyor. Buralarda oyun oynanmaz yani. Işıklandırmaları olsun, caddeleri olsun. Yani memnunuz başkanımızdan yani. Allah razı olsun yani. Kurs merkezlerimiz olsun mesela burada Özgürlük'te olsun, Çilek'te olsun. Bütün her bir mahalleye kurs merkezi bile kurmuş yani sağ olsun. Okuma yazma bilmeyenlere bile. Benim teyzelerim, annem mesela Türkçe bilmiyor. Faydasını görüyor yani. Ya bu bir şeydir yani ya. Bir hizmettir yani. Allah razı olsun. Vahap abiden, Vahap Başkan'dan memnunuz yani. Samimiyetimizle söylüyoruz bunu yani.
Vahap Başkan geldi gelmedi. Bizim altyapılarımız, sularımız ikinci kata çıkmıyordu.
Vahap Başkan'ın sayesinden asfaltımız eskide tek tek dağları var. Urfa'nın tek tek dağları dediği zaman biliyorlar. Vahap Başkanım olduktan sonra bütün altyapılar değişti. Asfaltlarımız yenilendi. Belediye otobüsleri geldi. İkinci kat, yedinci kata su çıktı. Değil ikinci kata. Önce birinci kata suyu yukarı ikinci kata getiriyorlar. Çocuklar hanım, ev hanımı, ev kızı alt kattan yukarı kata sulhıyla, elkeyle suyu yukarı taşıyordu. Ama Vahap Başkanım geldikten sonra bu alt yapısını değiştirdikten sonra 7 kata çıkıyor. Yani mahallenin çocukta 7 yaşta tut 70'ine kadar asfalt konusunda, su konusundan Vahap Başkan'ın herkes teşekkür etti. Teşekkür de sonsuz teşekkürler yaptılar. Yani unutmayan bir teşekkürdür. Asfalt sorunumuz yok, yol sorunumuz yok, su sorunumuz yok. Belediyenin uğraşma şeysi yok. Yardım kolları yani elinden ne gelirse yani yardımı yapıyor. Yani bir gün oradan dağıtıyor, bir gün orada dağıtıyor. Yani illa ama yani kavuşturuyor bir şeyler. Ha diyor adamın bir hatırı olsun, bir ceviz olsun, o ceviz de kör olsun. Yani yenilmez şekli. Adam seni saydıktan, sevdikten sonra mesele bitti. Yani hep tek bir paket, bir kolye değil. İki gönül bir olsun. Ha biz gönülle bağlanmışız. Şeyle paketle değil. Biz paket adamı değil, biz gönülle bağlıyız.
Bize yaptığı hiçbir dönemde kimse yapmadı. Bizim su sorunumuzu çözdü. Ondan sonra bizim mahallede asfaltları hepsini kendisi yaptı. Ondan sonra bizim bu kaldırımları hepsini o yaptı. Yani bizim mahalleyi çok güzel bir hizmet yaptı. Vahab'ın yani Vahap Başkanı yaptığı kimse yapmadı. Allah razı olsun. Biz ondan çok memnunuz.
Gerçekten biz Vahap Seçer'in çalışkan, dürüst bir adam olduğunu biliyoruz. İnanıyorum da. Çocuklarımıza bu ufak çocuklarımıza önlük, ayakkabı, kalem, defter verdi. Vahap Seçer herkese yardımcı olmak istiyor. Hiç ayrım yapmadan. Vahap Seçer gelince ben bu sene bu başkan olursa yine onu vereceğim.